Haliliye Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri halk sağlığını korumaya yönelik restoran ve lokantalarda yaptığı denetimle hijyen kurallarına uymayan işletmelere uyarılarda bulundu.
Haliliye Belediyesi Zabıta Müdürlüğü, gıda satışı yapan iş yerlerinin hijyen standartlarını korumasını sağlamak amacıyla denetimlerini hummalı bir şekilde devam ettiriyor.
Genelde temizlik ve hijyen kurallarına uyuyoruz. Zaten iş yerinizde. Bunlar kendi doldurduğunuz ketçaplar. Evet.
Zabıta Müdürlüğü Motorize Amirliği ve Ticaret İl Müdürlüğü Gıda Kontrol Ekipleri tarafından vatandaşların sağlığını korumak için yapılan denetimle kentin işlek noktalarından olan Emniyet Caddesi'ndeki restoran ve lokantalar denetlendi.
Burayla ilgili, evet. Bunun kapağı sürekli kapalı kalacak. İşimiz bittiğinde de bunun poşetin kapağını kapatacağız. Tamam. Şimdi açık durmayacak bu şekilde. Çünkü
Başta işletmelerin mutfakları olmak üzere hijyen ve temizlik denetimlerini titizlikle sürdüren zabıta ekipleri, işletmelere gıda ürünlerini açıkta korunmaması için uyarılarda bulundu.
Bunu biraz daha temizliğe dikkat edelim. Tabii, tabii. Tamam. Tabii.
Gıda ürünlerinin saklama koşullarına uyulması gerektiğini belirten zabıta ekipleri, vatandaşların sağlığını tehdit edecek şekilde ürünleri saklayan ve hijyen koşullarını sağlamadığı tespit edilen işletmelere yönelik gerekli işlemleri uyguladı.
Yine dikkat ediyoruz. Eldiven kullanıyoruz. Gerekirse bonemizi
Bonamız da var. İki usta abonesi.
Günlük olarak.